Gittik biz.
Ev görmeye gittik.
Ya mutfakta eşyalar vardı.
Burak çağırdı.
Doğalgaz bağlıydı.
Salonda eşyalar yoktu.
Ha, onu görmedim. Mutfakta eşya vardı, doğalgaz takılıydı.
Halılar bile yoktu diye hatırlıyorum ben.
Hayır ya.
Hayır, yanlış hatırlıyorsun.
Hayır hayır.
Değil mi? Epey olmuş değil mi?
Ben doğru hatırlıyorum. Kanka hafızada benle hiç girmeyin be.
Yok, sen yaşlandın, sana inanmıyorum artık. Ben beş sene önce şimdi bir değilsin.
Senin son iki senen yedi biraz seni.
Çöp. Şey gibi aynı benim şey gibi, o Tuğrul gibi aynı. Bilgisayar sertifikası Tuğrul gibi aynı son iki sene.
Yordu.
Neyse işte çocuklar yemek aç mısınız yemek yapayım dedi. Ben de sulu bir şey yapacağız zannettim. Makarna haşlamış. Yok pilav mı yapmış makarna mı?
Pilav.
Pilav yap, yapmış işte. Şey pilav değil lan, makarnaydı. Makarnayı haşlamış, salçayı da böyle üstün körü yapmış aynı annem gibi. Ben de hiç beğenmedim. Sinan da böyle ayıp olmasın ye diye bırak dedi. Ben bunu beğenmedim dedi. <laughs> İyi mi o zaman dedi İsmail amca. Zorlama kendini dedi.